Merhaba. Arkadaşlar sabah güneşi de çok güzel yakmaya başladı şimdi şu anda. Konumuz daha önceki videoda belirttiğimiz gibi Adem ile havanın ilk insan mı değil mi tartışması. Neden böyle bir şey bize ne yani? Adem'le Havan'ın ilk insan olup olmaması beni ne ilgilendiriyor? Ben zaten Adem'le Havan'ın ilk insan olduğuna inanmayan biriyim. Kur'an'ın Tanrı kitabı olduğuna inanmayan biriyim. Tanrı'nın dinlerinin olmayacağına inanan biriyim. O zaman derdim ne? Derdim şu. Hani insanlar çalışıyorlar, bilimsel çalışma yapıyorlar arkeologlar, biyologlar çalışıyorlar. Kazı kazıyorlar. Bizleri aydınlatıyorlar. Şimdi Adem ile Hava kutsal kitaplarda geçer. Onlar ilk insan olduğu sabit. İslam dininin de ana kütlesi, ehli sünnet dediğimiz ana kütle Adem ile Havayı kabul eder. Yahudilik kabul eder. Hristiyanlık kabul eder bazen arada böyle önünde akademik ünvanı olan o profesörler var. Doktor, prof, doktor, prof, doktor, prof, doktor. O hırtlar, hırt. Hırtlar çıkıyor arada bir ortaya. Hırt, arkadaşlar affedersiniz osuruk demektir. Osurduğun an anından kokar, rahatsız eder ama sonra geçer. Bir müddet sonra geçer yani normala döner. Bunlar hırt. Niye hırt diyorum? Çünkü bunlar koku yapıyor. Şimdi çıkıyorlar insanları beyinlerini Allah bullak etmek için işte Adem ile havadan efendim yok diyor. Adem ya Adem ile hava ilk insan değildir İslam'a göre. E ne kardeşim? İşte Bakara suresi 30. ayetinde diyor ki ben bir halife yaratacağım diyor. ilk insan demiyor orada onu kastetmiyor. Halife yaratacağım diyor. Melekler de ona karşı çıkıyor. E diyorlar ki melekler sen yeryüzünde kan dökecek birilerini mi yaratacaksın diyorlar. Melekler nereden biliyor bunu? Gaybi ancak Allah bilirse melekler nereden biliyor bunu? Demek ki daha önce diyor insanlar yaşamış, kan dökmüşler falan filan diyor. Ne, ne, neye dayanıyor bunu? Bakara suresi 30. ayette halife dedi diye. Bakın arkadaşlar halife dedi Şimdi önce diğer ayetleri vermeden önce bunlar öyle diyorlar ya 30. ayeti halife diyor diye. Bak o 30. ayeti anlatan başka bir surede Hicr suresinin 28. ayetini buradan okuyacağım şimdi. Ondan sonra konuşalım. Hani Rabbin meleklere demişti ki Hani Rabbin meleklere demişti ki ben kup kuru bir çamurdan şekillenmiş karabalçıktan bir insan yaratacağım. Buyur hırt. Meleklerle konuşuyor ya Bakara suresi 30'da. Halife yaratacağım. Halife dediği kas insandır işte bir insan yaratacağım diyor. Bir insan. Çamurdan. Çamurdan yaratıran kim? Adem. Adem kim? İlk insan. Bunu dedik Nisa suresi birinci ayeti açık ve net söylüyor dedik. Nisa suresi birinci ayetinde okuyayım arkadaşlar. Burada bir yanlış olmasın. Evet. Nisa suresi birinci ayeti okuyacağım. Ne diyor? Ey insanlar sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan eşini yaratıp ikisinden birçok erkekler ve kadınlar üreten Rabbinizden korkun. Ya şimdi şu ayeti benim tekrar açıklamama gerek var mı? Var mı öyle bir izahata? Gerek yok. Açık ve net. Bir tek nefisten yarattım. Ondan eşini yarattım. Daha sonra onlardan da diyor birçok erkek ve kadın. Yani Onları yarattım. Diyor. Açık ve net. Şimdi bu Nisa suresi birinci ayetine uygun hadisi okuyorum. Hadislerde var dedim ya. Adam diyor ki ya diyor kaynak ver. Ya kardeşim kaynak veriyorum söylüyorum. İlla okumam mı gerekiyor buradan? Yani okuyorum. Kadın bir kaburga kemiği gibidir. Kadın bir kaburga kemiğinden bir eğri kaburga kemiğinden yaratıldı. Onu doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Kim diyor bunu? İslam peygamberi Hazreti Muhammed diyor kardeşim. Kaynak mı? Buhari, nikah. Kaynak mı? Müslüm, reda. Kaynak mı? Tirmizi, talak. Kaynak mı? Darimi, nikah. Kaynak mı? Ahmet bin Hanbel. Yeter mi? Evet. Hadiste Kur'an'a uygun. Ve ben aynı zamanda Mayda Suresinin 31. ayetinde Adem'in oğullarının o karga meselesinde söylemiştim. Yani demek istediğim şu ki bütün dinlerin kitaplarında Adem ile havanın ilk insan olduğunu söyler. Bey kardeş, Müslüman kardeş. bilhassa biz Türk Türkler, Türk bırakalım şimdi Arapları. Türkler olarak bir düşünelim şöyle ya. Arap'ın dinine girdik. Bulunduğumuz noktadan geride kaldık. Arap'ın dinine girdik. Bulunduğumuz noktadan geride kaldık. Şöyle dünyaya bir bak. Kafanı kendi köyünden, kendi kentinden, kendi ülkenden çıkart. Dünyaya şöyle bir bak. Hristiyanlar kalkınmışlar. İnsanlar refah içerisinde yaşıyor. Budisti, Budisti kalkınmış. Ya Çinlisi, Japonu, Taylandı, Korelisi kalkınmış. Bak arabasına biniyorsun. Kore'nin arabasına saatini kullanıyor. Budist bunlar. Hristiyanlar kalkınmış. Arabasını sürüyorsun. Uçağını sürüyorsun. Hastanen, hastanelerinde cihazlarını kullanıyorsun. Dünyada, dünyada 190'ın üzerinde irili ufaklı devlet var. Bunlardan 60, 55, 60 tanesi çökmüş, geri kalmış. En yerde sürünen devletler. Bu yerde sürünen devletlerin 45 tanesi İslam ülkesi. Böyle dediğim zaman diyorsun ki Nem, İslam'da mı suç suçluyorsun? Evet İslam'da suç. Sen kafanı oraya teslim ettiğin zaman o Kur'an'a kendini kaptırdığın zaman İslam dinine kendini teslim ettiğin zaman, ettiğin zaman birey değilsin artık. Hür değilsin. Ona bağlısın. Ona göre bu dünya oyun ve oyuncaktan ibaret. Senin için öbür dünya diyor hazırladık. Öbür dünyaya bak sen. Sana öyle diyor. Beynin öyle teslim alınıyor. Sen birey olmadığın için sürüleşiyorsun sürleştiğin içinde seni alıyor bir hırt istediği yere götürüyor. Bak bugün bugün dünyanın en hırsız bir insanını başa getirdiniz ya. En namussuz, en hırsız birini. Bir yüzükle geldi. Oğullarına gemiler aldı. 15, 20 tane gemi bilmiyorum sayısını. Villalar aldı kızlarına. Karısına hastaneler açtı bir yüzükle. Devletin hazinesini götürdü İngiltere'ye teslim etti. Soydu, soğana çevirdi. insanları aç bırakma, aç bırakma. Aç aç kalmaz şeyine geldi, sınırına geldi ya. 1.1 bir, bir olan dolar 5 oldu. 2. Nokta bilmem kaç olan euro 6 oldu. Paran pul oldu. Hazinen boşaldı. Soydu, soğana çevirdi. Niye biliyor musun? Hala sorgulamıyorsun o adam. Rabbim dediği için elini bağrına koyuyor ya. Rabbime şükür, Rabbim affetsin. Cuma namazı kıldığı için bunun arkasından gidiyorsun kardeşim ya. Bu kadar sürüleşiyorsun işte bunu bile sorgulayamıyorsun. Neden? İslam olduğun için. Geri kalmanın yegane sebebi budur. Etme ya şu çık şu dinin arabın, arabın dininden ya. Türk olarak çık ya. Özüne dön kendine dön ya. Ya gene bir şeye inan kardeşim gene bir şeye inan da şu pis dinin içerisinden bir çık ya. Seni ne hallere soktu ya. Dünyaya oyuncak oldun ya. Herkes götüğünden geliyor. Gittin Çin'den para getiriyor ya. 3-4 milyar para alıp geliyor içinden. Günü kurtarmak için. Yüzde on, yüzde yirmi, yüzde 30 mallara göre zam yapıyor. Bırak şunu. Bırak şunu. İlime sarıl, bilime sarıl ya. Yapma etme, etme kardeşim ya. Etme ya. Bu kadar öngörüsüz, bu kadar beynini böyle cendere içerisine atamazsın ya. İnsansın ya. Diğer insanlarla ne farkın var arkadaş? Diyor ki o Kur'an'ın ne süsü var? İslam'ın ne süsü? Kur'an İslam olduğu için o ülkeler öyle işte. O insanlar öyle. Olmasa sorgulayacak. Düşünecek, beynini kullanacak, üretecek. Bütün İslam ülkeleri ya bütün İslam ülkeleri Almanya kadar mal üretemiyor. Japonya kadar mal üretemiyor. Bunu düşünün biraz ya. Yapmayın, etmeyin arkadaşlar ya. Başka bir ayette, başka bir konuda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar. Düşünün biraz. Etmeyin, tutmayın. Yalvarıyorum ya. Çıkın şu arabanın pisliğinden ya. Korkmayın. Bir şey yok. Yok. Açın okuyun o Kur'an'ı. Tanrı kere bir tane, bir tane insanlık için tek bir cümle bulamazsın içerisinde ya. Bana getir kardeşim. Bana getir ya. Getir oradan desin ki dil, din, ırk gözetmeksizin. İnsanlar birbirini öldürmesinler. Kardeştir. Çalışın. Diye bir ayet getir. Ben iman edeyim, ben de iman edeyim ya. Yok böyle bir şey ya. Filanla konuşma, aileni kabul etme, inanmazsa. Yok şundan dost olma, şuna saldır, şuraya işte ganimete git bilmem ne. Bunun böyle bir şey olur mu ya? Çıkın şu arabın pistinden ya. Milyonlarca dolar akıyor oraya. Adam bununla da o şeyi kurtarıyor işte. Başka bir ayette görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.